Herkese tekrar merhaba. Bugün sizlere yine ağız hijyenindeki bakımlardan bahsedeceğim. Elektronik bir diş fırçası kullanıyorsanız basınç sensörü olan modeller tercih edin. En önemli şey bu. Çok lüks, çok en yeni çıkan bir model almak zorunda değilsiniz. Fakat basınç <laughs> sensörü olmak zorunda. Çünkü ne kadar bastırırsanız o kadar aslında şiddet uyguluyoruz ve aşındırma uyguluyoruz dişlere. Durmadığı zaman bu sürekli aşındırıyor. Onun için o modelleri tercih etmeyin lütfen. Dişleri fırçalama tekniklerinden bahsetmek istiyorum. Bir şeyler yapıyoruz, fırçalıyoruz ama ne kadar doğru? Bizim diş hekimliğinde modifiye Bass tekniği kullanılıyor. Güncel literatürde en çok önerilen fırçalama tekniği bu. Birazcık zor ama <laughs> yapabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi olması gereken diş fırçasını diş eti çizgisine 45 derece açıyla yerleştiriyoruz. Sonrasında dairesel hareketler gerçekleştiriyoruz. Burada gördüğünüz gibi. Sonrasında da dişleri süpürerek, yani diş etinden dişe doğru süpürerek fırçalıyoruz. En az 2 dakika lütfen ayırın.